Herkese selamlar, ben Emre. Bugün sizlerle orta segment router cihazlarını inceleyeceğiz. Sizler için üç adet model ayırdım. Bu modelleri tek tek inceleyeceğim. Artı yönlerini, eksi yönlerini sizlere anlatacağım. Daha sonrasında sizler tabii ki hangi cihazı almak istiyorsanız ona karar verebilirsiniz. Cihazların fiyatlarını da sizlerle paylaşacağım. Paylaşmış olduğum fiyatlar ortalama fiyatlar. Yani net rakamlar değil ama genel olarak benzer fiyatlar diyebilirim. Yani internet üzerinden baktığınızda N on bir, hepsi burada gibi sitelerde baktığınızda ortalama olarak e, bu fiyatları göreceksiniz zaten. Dilerseniz hemen hızlı şekilde başlayalım. Gördüğünüz gibi üç adet model e, listeledim sizler için. Bunların fiyatlarını da hemen sağ taraflarına yazdım. E, cihazlar birbirlerine benzer cihazlar. Hepsi A C bin iki yüz dual band cihazlar. İsterseniz cihaz cihaz gidelim. Özelliklerine bakalım. Öncelikle Tenda A C beş versiyon üç sıfır ürününe bakalım. Burada sizler için zaten web sitelerini açtım, cihazları açtım. Buradan kısaca sizlere anlatacağım. Öncelikle tanımlama kısmına gelelim. Şimdi cihazda toplam dört adet port bulunuyor. Her biri megabit port. Bir tanesi de W A N port oluyor cihazın. Router olduğu için tabii ki bütün routerlarda W A N portu olur. Aynı zamanda cihazda dört adet anten bulunuyor. Bu antenlerin her biri altı D B I'lik antenler. Yani sinyal çıkış gücü gayet yüksek bir ürün diyebilirim. Aynı zamanda bu ürünün bir kutu açılım ve tanıtım videosu da var YouTube sayfamda. Oradan da cihazın detaylarını inceleyebilirsiniz. Dual band olduğunu ilk başta söylemiştim. Cihaz hem iki nokta dört frekansında hem de beş gigahertz frekansında çalışıyor. Yani kablosuz olarak iki farklı isim yayını yapacaktır. beş gigahertz yeni nesil bir, e, Wi-Fi bağlantı özelliğidir. Burada eğer telefonunuz, tabletiniz veya bilgisayarınız beş gigahertz destekliyorsa bu cihazdan yine bağlanabilirsiniz. beş gigahertz daha iyi bir bağlantı verecektir sizlere. Bunun dışında yine cihazda Wireless Router Mode, yani tabii ki cihazın ana özelliği W A N port üzerinden bağladığınız router olarak kullanıyorsunuz. A P mod var. A P mod yine LAN port üzerinden bağlayıp aynı I P bloğunda, modemle aynı I P bloğunda kullanabiliyorsunuz. Universal Repeater mod var. Bu mod kablosuz alıp kablosuz olarak tekrar sinyalinizi güçlendirir. Yani sinyal güçlendirici diye düşünebilirsiniz. W I S P modda yine kablosuz alıp hem kablosuz güçlendirir hem de kablolu olarak size internet bağlantısı verir. Cihazda dört farklı mod var, çalışma modu. Bu aslında çok iyi. Yani farklı noktalarda da bu cihazı kullanabilirsiniz. Yani illaki kablolu kullanılacak diye bir gerçek yok.
Cihazın özellikleri aslında bu kadar. Yani bildiğimiz bir router cihazı. Çok fazla anlatılması gereken bir noktası yok. Bütün router cihazları, yani bu seviyedeki bütün router cihazları zaten bu şekildedir. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken noktalar, öncelikle anten değeri. Anten değeri gayet yüksek. altı D B'lik antenleri var. Aynı zamanda farklı çalışma fonksiyonları olduğu için birçok noktada kullanabileceği için iyi bir ürün olduğunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Görsel olarak da bakalım ürüne. Evet, gördüğünüz gibi ürün e, görsel olarak da gayet güzel görünüyor. Beyaz renkli. E, kullanım açısından ev içerisinde ben iyi olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda Tenda'nın Wi-Fi app uygulaması var. Bunu telefonunuza veya tabletinize indirip oradan da yine uzaktan yönetim yapabiliyorsunuz bu cihaz üzerinde. Aynı zamanda diğer ayarlarını da tabii yakınken de yapabilirsiniz. Bunları kullanabilirsiniz. Evet, ürün zaten ev içi kullanım için tasarlanmış ve kablosuz bağlantısı gördüğünüz gibi gayet iyi, gayet güzel görünüyor. Evet, öncelikle birinci cihazımızı bu şekilde bitirelim. Cihazda belli başlı özellikler var. Zaten ebeveyn kontrol, misafir ağı gibi özellikler zaten neredeyse bütün cihazlarda bulunuyor. Dilerseniz şimdi ikinci cihazımıza geçelim. Şimdi ikinci cihazımıza geçelim. İkinci cihazımız T P-Link Archer C elli modeli. Gördüğünüz gibi iki yüz seksen T L'lik bir fiyatı var. Bir önceki baktığımız ürün iki yüz T L'lik bir fiyatı var. Hemen altındaki üründe bundan sonra inceleyeceğimiz ürün üç yüz otuz T L'lik bir fiyatı var. Bunlar söylediğim gibi ortalama fiyatlardır. Bu rakamlar belli noktalarda ufak tefek değişikliklere uğrayabilir. Şimdi ikinci cihazımıza bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ikinci cihazımız da A C bin iki yüz dual band bir üründür. Hemen teknik özelliklerine gelelim. Burada İngilizce olarak yazılı, herhangi bir çeviri yapılmamış. Üründe yine dört adet anten bulunuyor. Ayrıca cihazda router mod, diğer cihazda söylediğim gibi router mod, access point mod ve range extender mod. Yani range extender dediğim kablosuz alıp kablosuz dağıtır, güçlendirici olarak geçer. Cihazda toplam beş adet port var. Her biri megabit port. Bir tane de WAN portu var. dört LAN, bir de WAN port olarak geçiyor. Dual band demiştim. Hem beş gigahertz'de hem de iki nokta dört gigahertz'de cihaz kablosuz olarak yayın yapıyor. Bunun dışında dediğim gibi benzer özellikli cihazlar, ekstra çok çok farklılıkları bulunmayan cihazlar. Burada genelde anten değerleri değişebiliyor. Yani cihazın sinyal gücü değişebiliyor. Bu tarz noktalarda farklılıklar sağlayabiliyor cihazlar. Onun dışında genel olarak yüzde doksan beş oranında diyebilirim. Aynı ürünlerdir.
Cihaza görsel olarak da baktığımızda dört antenli gördüğünüz gibi bir beyaz bir ürün. Hemen alt kısma indiğimizde yine burada da bir görseli var. Model Archer C elli. Dediğim gibi A C bin iki yüz. Kablosuz performansı diğer cihaza yine yakındır. Yüksek ihtimal bu cihazda beş D B I antenler bulunuyor. Bununla ilgili bir bilgi yazmıyor. Yine misafir ağı ve ebeveyn kontrol kısımları bulunuyor. Tekrar teknik özelliklerine geldiğimizde burada gördüğünüz gibi çok çok farklılıklar yok. Bu cihaz tabii ki anteni dual band anten. Hem iki nokta dört gigahertz frekansında hem de beşte çalışıyor. İkinci cihazımız da bu şekilde. Benzer özellikler söylediğim gibi çok çok farklılıkları bulunmuyor. Şimdi üçüncü cihazımıza geçelim. Evet, üçüncü cihazımızda Keenetic marka bir ürün. Model numarası da K N on altı on sıfır bir T R. Biraz karmaşık bir model numarası var ama ürünü web sitesi üzerinden inceleyelim. Evet, ürün görseldeki gibidir. Yine üründe toplam dört adet anten bulunuyor. Cihaz yine A C bin iki yüz hem iki nokta dört hem de beş gigahertz frekansında çalışıyor. Bu cihazın antenleri beş D B I'likmiş. Bir önceki cihazda beş D B I'di. İlk baktığımız tenda cihaz altı D B I'lik antenlere sahip. Cihazda yine router, access point, istemci ve kablosuz genişletici gibi dört farklı mod var. Bu cihazda da farklı farklı modlarda kullanılabilen bir ürün. Yine app üzerinden cihazı yönetebiliyorsunuz. Burada görünüyor. Teknik özelliklerine kısaca bakalım. Dediğim gibi beş D B anten var üründe. dört adet port var bu üründe. Hepsi megabit portlar. Maksimum yüz mega per second kablosuz hızına ulaşabilen bir cihaz bu. Kablolu olarak tabii ki. Kablosuzda da yine benzer aslında. Yani üç yüz, sekiz yüz altmış yedi gibi hızlar görünüyor olabilir. Bunlar aslında bu hıza kablosuz olarak çıkabileceğiniz anlamına gelmez. Buradaki belirtilen şey bu cihazın performansıdır. Yani üç yüz mega per second hızındaki performans gibi bir performans sağlıyor anlamına gelir. Tabii bu cihazda beş gigahertz yine iki nokta dörtten çok daha üstün bir kablosuz bağlantı sağlıyor. Yine ilk cihaz ve ikinci cihazdaki gibi bir farklılık yok aslında. Bu cihazda W P A üç şifreleme var. Yani W P A iki yeni bir şifreleme sayılmaz. Eski bir şifreleme, W P A üç yeni bir şifreleme ama gün içerisinde sizin kullanımınızda size nasıl bir etkisi olacağını soracaksınız eğer. Yani çok çok büyük bir etkisi olmayacaktır. Sadece şifreleme göre biraz daha yüksek güvenlikli diyebilirim. Onun dışında yine misafir ağı oluşturabiliyorsunuz.
Cihazın genel özellikleri de yine bu şekilde. Tekrar kısaca bir görsel olarak bakalım. Yine dört antenli bir ürün. Zaten baktığımız üç üründe yine aynı şekilde dört antenliydi. Burada sizin dikkat etmeniz gereken, yani bir router alırken neye dikkat etmelisiniz? Böyle bir ürün alacaksınız. Ortalama fiyatı olacak ürünün. Bu üründe öncelikle ev içinde kullanacaksınız. Cihazın anten güçlüğü çok önemlidir. Yani sonuç olarak belli noktalarda sinyal gelmeme durumları yaşanabilir gibi gibi durumlar olacaktır elbet. En çok karşılaşılan, en çok yaşanan problemlerden birisi bu. Bu yüzden anten gücü çok önemli ve routerların anten güçleri genel olarak zaten yüksektir. Bu birinci bakmanız gereken nokta olduğunu düşünüyorum. Zaten cihazlar A C bin iki yüz olduğu için bir farklılıkları yok bu konuda. Aynı zamanda cihazda çalışma modları var tabii ki. Farklı farklı çalışma modları var. Mesela bu cihazda dört adet farklı mod var. Archer C ellide üç adet farklı mod var. Aynı zamanda yine Tenda'da dört farklı mod var. Anten değeri Tenda'nın diğer cihazlara göre biraz daha yüksek görünüyor. altı D B'lik antenler var bu üründe. Bunun dışında yine bakmanız gereken nokta şu olabilir. Cihazın görünümü. Sonuç olarak ev içerisinde kullanılacağı için görsel olarak da ürünlere aslında bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Görselleri tek tek inceleyelim. Gördüğünüz gibi birinci ürünümüz, ikinci ürünümüz ve üçüncü ürünümüz. Görsel olarak hangisi göze hoş geliyorsa sizin için o ürünü tercih edebilirsiniz. Bunun dışında cihazlar üzerinde size anlatabileceğim, farklı ekleyebileceğim bir özellik bulunmuyor. Bu videoda da anlatacaklarım bu kadar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen abone olmayı da unutmayın.